Sara'ya. Sara. O da bıraktı.
Batshuayi.
Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi. Bıraktı Osimhen'e. Osimhen, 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 Osimhen.
Opportunity it is. Not to be for him. He went for power over placement.
Olmadı.
Well, you're right. He decided to go for the power, which in the end he couldn't control.
Bu arada burada Osimhen de görülmüşken tekrar şunu söylemeden olmaz.
He'll be furious with himself. That's a big miss.
Bu arada gerçekten 99'u giyecek Osimhen. 99 numaralı formayı giyecek. <clears throat> 100 milyonluk bir oyuncuyu, dünyanın en kaliteli 4 santraforundan birini Türkiye gibi kalburüstü olmayan bir lige getirmek gerçekten çok büyük bir transfer başarısı.
Mia.
Bu yönden Galatasaray yönetimini diğer tüm kusurlarından ayrı olarak tebrik etmek lazım.
The challenge that was required.
Türk
Yelert.
futbol izleyicisini